Minişler, Simli'nin Gizemli Maceraları BÖLÜM 1. <gasps> Umarım geç kalmamışımdır. Geç kalmamışımdır. Lütfen geç kalmadın de. Geç kalmadın de. Geç kalmadın de. Olamaz. Kesin geç kaldım. Müdür beni öldürecek. Aa, hoş geldin Simli. Hoş bulduk. Geç kalmadım öyle değil mi? Yok yok, geç kalmadın. Yani 5 dakika sonra gelseydin geç kalacaktın ama 5 dakika var daha işin başlamasına. Peki müdür geldi mi? Birazdan gelir herhalde. Ah, tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Ben seni odamda tek başına bırakayım. Bence de çok yoruldum. Görüşürüz. Ha bu arada 2015 çizimlerini hazır et. Etekle bir tek pantolon çizecekmişsin. Yani müdür öyle dedi. Anlaşıldı. Hey, bir dakika. Bu benim odama nasıl geldi? Bu şey de nedir? Büyük, derin ve kapaklı. Yoksa masaj yeri mi? Doğru. Müdür okula yani odalara masaj koltuğu gelecek diyordu. Yoksa budur bence. Bence bu. Sana dediğim gibi bütün odalara hani çalışma yani çalışma demişim ya. Masaj koltukları gelecek. En yakın zamanda gelir. Peki efendim. <gasps> Evet, bu odur. Ben de yoruldum, birazcık dinlensem içinde çok fena olur. Ama hiç fena olmaz. Tamamdır. Ah, düğmesi burada olmalı. Bip. Vay, ne oluyor? Ne oluyor? Düşüyorum. Aa! Durmuş olmalıyım. Durdu sonunda. Olamaz. Kapak açılıyor. Açıldı. Hemen çıkmalıyım. Aa. Aa. Haklısın, haklısın. Evet, evet. Evet, evet. Buyurun. Dur, düşündüm. Evet, evet, evet. Geçen gün gittin mi? Evet, haklısın. O da olabilir. Gerçekten gittin mi? Evet, evet oldu. Ha, evet ben de gördüm. Nasıldı ya o? <clears throat> Hı? Hı?
Bu da kim? Merhaba. Sen nasıl geldin buraya? Sen nasıl geldin buraya? Bilmem. Odamda bir tane, çalışma odamda bir tane şu araçtan duruyordu. Ben de masaj aleti diye içine girdim. Sonra ben buraya geldim. <gasps> Olamaz. O sevimli kulüpler dünyasının hani çıkış yani giriş kapısıydı. Ve sen ona girmişsin ve buraya geldin. Nasıl gideceksin şimdi? Bilmiyorum, eve gitmek istiyorum. Aa, çok korkuyorum. Bir şey olacak mı bana? Sana bir şey olmayacak ama yani buraya gelmen çok yanlıştı. Birazdan kraliçemiz gelecek. O seni görmese iyi olur. Görürse ne olur? Beni öldürür mü? Bilmem ama bir şey yapacağından eminim. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Geliyor, geliyor. Aa, müdürüm, müdürüm. Müdür mü? Ne müdürü? Neler diyorsun sen? Müdürüm benim Simli. Simli mi? O da kim? Beni tanımadınız mı? Çalışanım ben. Simli. Hani modacı evinde çalışıyordum ya. Siz de müdürsünüz. Modacı evi mi? Müdür mü? Ne diyorsun sen? Anlamıyorum. <gasps> Of, of. Siz değil misiniz yoksa? Ben kimim? Of, tamam tamam karıştırdım, yok bir şey. O ne diyor öyle? Bilmem. Kendimi tanıtayım mı? Ben şimdi 22 yaşındayım. Evet, modacı evinde çalışıyorum. Bir anda buraya geldim. Ondan sonra bir yerden çıkış bulamadım. Ondan sonra geldiler, birisi bana konuştu. Yani masaj aleti falan zannettim onu. Ondan sonra masaj aleti değilmiş. Sonra buraya geldim onu öğrenerek. Uçum uçum bağırdım ne oluyor diye. Ama kimse bir şey söylemedi. Sonra buraya geldim. Herkes bana tık bak. Sizi müdür zannettim ama olmadı. Sus artık, yeter. Sonra sus artık. Sus, başım ağrıdı. Senin nereden geldiğini, ne halt ettiğini bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum. Anladın mı? Anladım. Ah, ben odama çıkıyorum. Seninle sonra konuşacağız. Neden benimle sonra konuşacak? Ha, bu arada benimle gel. Sana bir oda ayırtayım. Artık dünyaya dönemeyeceksin ya. Miniş dünyasına. Ne? Artık miniş dünyasına dönemeyeceğim mi? Bu ne demek? Ben geri gitmek istiyorum. Aracıma binip geri gideceğim. Hoşça kalın. Ha? Az önce araç buradaydı ama. Nereye gitti? Nereye gitmiş olmalı? Ha.
Aman tanrım, bir belaya bulaştım. Hadi gel de sana odanı göstereyim. Of, her zaman ben burada mı kalacağım? Evet. Of, annemi istiyorum. Senin annen yaşıyor muydu? Hayır. Ama yine de istiyorum. Çok konuşma da gel. Hadi. Odam burası. Geldim. <gasps> Odam çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam tamam dur. Evet, odanda istediğini yapabilirsin. Ben sarayıma gidiyorum. Yani odama gidiyorum. Peki. Odama bak. Ne kadar da güzel. Ha, birazcık uyumak bana çok iyi gelecek. Belki de bunların hepsi bir rüyadır. Ha, rüyaymış. Onların hepsi bir rüyaymış. Aa, geri geldim, geri geldim. Ya rüyaymış. Değilmiş. Olamaz. Yine rüya değilmiş. <laughs> Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Geri gitmek istiyorum. Ha, biz de geri gitmek istiyoruz ama maalesef geri gidemiyoruz. Neden? İstersen arkadaş olabiliriz. Tamam. Arkadaş olalım. Benim adım Sasuke. Benim adım Simle. Beraber buradan kaçış planı uydurarak Miniş dünyasına geri dönelim mi? Dönelim. Ah tamam. Ben çok sevindim bu fikre. Ben de. Bir dakika, sen Miniş Market'teki çalışan Sasuke değil misin? <gasps> Evet. Sen de modacı. Öyle değil mi? Evet, evet. Yaşasın yaşasın, aynı yere gideceğiz demek ki. Evet. Peki buradan nasıl çıkabiliriz? Hiçbir fikrin var mı? Buraya gel. Buraya gelirken nereden geldin? Bilmiyorum, bir tane araca bindim. Uçarak buraya geldim. Peki sen nasıl geldin? Ben yanlışlıkla bir yere düştüm ve buraya geldim. Nasıl çıkabiliriz? Nasıl çıkabiliriz? <gasps> Aa, benim bindiğim araç burada. Burada, burada. Benim bindiğim araç burada. Buraya gelirken mi? Evet. Hadi gel binelim. Tamam. İşe yarayacağından emin misin? Yani sayılır. Gidiyoruz. Hazır ol.
Size söyleyecek... Aa, bir dakika. Sasuke ile Simli az önce burada değiller miydi? Olamaz. Kaçtılar, kaçtılar. Hayır, hayır. Oh.